Çocuklarımızı ilkokula göndeririz. Arkasından ortaokul, arkasından geneli söylüyorum. Hele şu liseyi de bitirsin. Liseyi bitiriyor, bir üniversiteyi de bitirsin. Taleplerimize bakıyoruz. Üniversiteyi de bitirsin. Üniversiteyi bitiyor, talebimiz nereye geçti? İyi bir iş bulsun. Talep şimdi nereye döndü? İşe döndü. İyi iş buldu, bir evlensin, yuva kursun. Evlendi, yuva kurdu. Çocuğu olsun, hayata tutunsun. Şimdi bunun sonu nereye gidiyor? Mezara doğru gidiyor. Bunlar sen istesen de oluyor, istemesen de oluyor. Ama şimdi bir babanın evladı ile ilgili doğduğu günden ta mezara girinceye kadar olan hayali, okusun, iş bulsun, güzel maaşı olsun, geçinsin. Mesele bundan ibaret olsa işin içerisinde Allah hiç yok. Biraz daha netleştiriyorum. Diyelim ki çocuğumuz çok zekidir, başarılıdır, çok iyi bir üniversite tutturdu. Oradan mezun olursa dünyada çok geçerli bir diplomaya sahip olur diye insan düşünebilir. Peki bunu düşünürken bir de işin içerisine Allah'ı koyalım, dini koyalım. Acaba çocuğum oraya gelince imanında, namazında, Allah ile bağlantısında bir sıkıntı olur mu olmaz mı? Bunu hiç hesaba katmazsa insan, işte işin içerisinde diploma var ama Allah yok. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun onaylamadığı, imzasını tabiri caizse atmadığı ne bir makam, ne bir mevki, ne bir maaş mümkün mü?